Kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Telefonu kendime biraz yakın tutuyorum. Duyulsun diye uçak gürültüsü var. Ve yine bir yerlere gidiyoruz. Türk Hava Yolları'yla on iki on üç saat yakın bir uçuşumuz var. Şimdilik kopya vermeyeceğim. Videonun ilerleyen dakikalarını zaten görürsünüz. Oy, çok yorgunum, çok. İki numara, iki numara uyuyor. Bir numara burada. Diğer videolardan tanıdığınız Ethan. Uçağa biner binmez knockout. Biz yine gidiyoruz bir yerlere. Size en son ben Türkiye'ye geldik uçakla bir iki bölüm önce. Tire'de bıraktım. Birkaç araya bir Samsun'a gittiydik. Onu sokabilirim. Daha videoları editleyemedim. Uzun süre oldu. Oy, yorgunum. Videonun ilerleyen dakikalarında görüşürüz. Yola devam ediyoruz. Ah, yorucu, yorulduk. Uzun sürdü. Ee, ne kadar olmuş? Görmeye çalışıyorum. on bir saat on yedi dakikadır havadayız. Evet, geldik sevgili dostlar. İlk varış noktamıza. İki gün buradayız. Ama burası neresi? Şöyle çoluk çocuk yüklendik. Gidiyoruz. Acaba burası neresi? Bak bu bölümde söylemeyeceğim. Şimdi otele gideceğiz biz. Yorulduk. Bu video söylemeyeceğim. Bakalım sağdaki soldaki kopyalardan hop <laughs> kopya çekip bulabilecek olan var mı bakalım. Yorumlara yazın. Hey and Eli. Tamam tamam.
Airport'tan çıkış yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Otel doğru gidiyoruz. Türkiye'den beri buraya. Hala <laughs> nerede olduğumu söylemedim. Birazdan şurada tabelalar var. Onları göstereceğim. Bakalım bilebilecek misiniz? Otelde görüşürüz. Arkadaşlar günaydın veya hangi saatte beni izliyorsanız. Dün biz otele geldik, check-in yaptık, odaya gittik, akşam yemeğimizi yedik, yattık falan. Oh. Anca devam edebiliyorum. Hafıza dolmuştu. Ethan gel baba. İlay. Oy. İlay. İlay. Ah. Yorucu geçti. Şimdi kalktık, kahvaltımızı ediyoruz.